Şimdi elimizde e, D J I'nin akıllı kumandası var. Bu akıllı kumandadan H D M I çıkışından, e, canlı yayın ya da ekrana nasıl görüntü vereceğimizi göstereceğim size. E, öncelikle cihazımızı bağladıktan sonra, açtıktan sonra kumandayla cihazı, e, giriş tuşuna bas-, basıyoruz. Gördüğünüz gibi ekran geldi. H D M I kablosuna da, e, kablosunu H D M I tarafına bağlıyoruz. Eğer, e, gördüğünüz gibi ekrana görüntü gelmediyse, e, ekranı yukarıdan kaydırıyoruz ve H D M I'nin açık olup olmadığına bakıyoruz. Gördüğümüz gibi aktif değil. H D M I'yi açıyoruz. Gördüğünüz gibi ekran tamamen, e, gelmeye başladı H D M I kablodan televizyona. E, ama mes-, örneğin yayın yapacaksanız böyle bir durumda, e, gördüğünüz gibi bütün bilgilerle birlikte gidiyor ekran. Böyle bir durumda ne yapabiliriz? E, kumandadaki geri tuşuna basarak normal menüye geri geliyoruz. Buradan, e, menüsüne gidiyoruz. Buradan Settings'e giriyoruz. Settings'ten aşağı doğru kay-, oradaymışız zaten. Display'e basıyoruz. Display'den H D M I'ye giriyoruz. Burada H D M I Output Mode var. Oraya girerek, e, buradan ayarlarımızı yapabiliyoruz. E, kamera View dediğimizde sadece kamera görüntüsünü göreceğiz. Şu an menüyü görüyoruz. Mesela ben, e, geri gidip uygulamaya gidersem gördüğünüz gibi sadece kameradan gelen görüntüyü görüyoruz. Orada bir ayardan daha bahsetmek istiyorum size. Yine geri gelerek display'e gelmek istiyorum. Eğer, e, H D M I'yi bağladığınızda görüntü gitmiyorsa, e, otomatik bir, e, alıcı kullanmaya, kullanmıyor olabilirsiniz. E, o zaman da buradan çıkışını ayarlamanız gerekiyor. E, bendeki televizyon, e, H D M I'den gelen sinyali otomatik algıladığı için mesela ben bin dokuz yüz yirmi bin seksen elli i gönderiyorum. Televizyon ona göre kendini ayarlıyor. Ama öyle ayarlamayan bir cihaz kullanıyorsanız, e, cihazın hangi girişleri kabul ettiğini, e, bulup oradan bu çıkışlardan birini seçebilirsiniz.